Şimdi diyor ki, buraları çok iyi dinleyin arkadaşlar. Hizmetçi ve benzeri kimselerle şakalaşma. Bak şimdi iyi anlayın burayı. Hizmetçi ve benzeri kimselerle şakalaşma. Eski zaman tabiriyle köleler de vardı. Şu anda kölelik olmadığı için. Hizmetçi ve benzeri ne demek arkadaşlar? Yani sana hizmet eden adam, emrinin altındaki adam, emrinin altındaki adam, çalıştırdığın kişi, emrinin altında derken kardeşim kimse kimseye emir veremez. Rica eder. Müslümanlıkta emir yok. Bakın Hazreti Enes radıyallahu anh acayip sözün güzelliğine bakın ya. Diyor ki Allah Resulü diyor 10 sene yardımcılığını yaptım. 10 sene! Bir kere bana demedi. Ya Enes bunu niye buraya koydun ya da bunu buradan niye aldın diye bir kere demedi diyor. Biz bugün hele emrimizin altında biri varsa oho getir lan götür lan git lan hayırdır lan falan. Ne oluyor? Nerede Muhammedi ahlak? Ha tabii dedim ya bak az önce konuştuk. Bu hep aradaki samimiyetten oluyor. Fazla samimi oluruz sonra aradaki dengeyi kuramıyoruz. Ya işte dünkü çocuklar ne oldu? Ya aramız bozuldu ne oldu? Ya böyle hareketleri falan değişti. Hareketleri senin kabahatin kardeşim. Bak şimdi. Hizmetçi ve benzeri kimselerle şakalaşma. Çünkü bunlarla şakalaşmak hakaret ve düşmanlığa sebep olur. Oluyor. Az önceki konuyla bağlantılı bu nasihat. Fazla muhabbet edersen tez ayrılık olur. Peşine. Onlara diyor öyle muamele et ki seni hem sevsinler hem senden korksunlar. Ne kadar acayip bir şey. Bu dengeyi biz sağlayamıyoruz arkadaşlar. Biz bu dengeyi sağlayamıyoruz. Bunu Allah için yapan biri varsa gelsin bana da bir taktik öğretsin. Ben beceremiyorum. Varsa beceren onlara öyle muamele seni hem sevsinler hem korksunlar. Bak korkudan maksat arkadaşlar korku şudur. Saygıdır. Buradaki korkudan maksat saygıdır. Adam seni öyle sevecek ki sana saygı duyacak ama seni çok da sevecek. Onlara diyor üzücü şaka yapma. Tirmizi. Peşine. Şimdi yapıyoruz. Gülmenin de ayrı yok, kahkahamızın da ayrı yok. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok gülen hafife alınır. Şakası çok olanın da vakarı gider. Evet. Bu sefer bu adam nasıl diyor? Şarlatan gibi işte havada espriler, makaralar, ha ha hi. Adam hiç boşluk yok. Bir de bir iki kişi ya sen ne komiksin derse o tamam bitti. Tabii. Bak öyle adamlar var ki hani şey bekliyor. Birkaç kişi buna sen komiksin derse hani stand-up falan yapmaya çalışıyor bu sefer. Hani Avrupa turnesine falan mı çıksam diyor böyle.
Biri diyor şimdi beni BKM'ye çağırsa da gitsem tribüne gidiyor. Ya oğlum sana 3 kişi komik dedi. Sana komik diyen de senin gibi rahatsız zaten. Açık konuşuyorum. Espri yaparsın. Kaliteli, zeki espri yaparsın. Espri yapan adam, bak kaliteli adam espri yapar susar. Bizde espri yapan daha çok gülüyor. Bunu biliyorsunuz bakın. Bir adam kendi esprisine gülüyorsa hani dozunu da kaçırıp o adamın esprisi falan değil. O adam bildiğin Şam şeytanı yani. Şarlatan gibi bir şey. Peşine şakası doğru olanı diyor. Allah Celle Celaluhu sorumlu tutmaz. Ne demek şakası doğru olan? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şaka yapar mıydı? Yapardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle acayip şakalar var ki zeka dolu, akıl dolu. Bundan önce sohbetlerde söyledik. Mesela bir kadın geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yaşlar dedi cennete giremeyecek. Allah Allah. Kadın üzüldü. Ağlıyor. Allah Allah. Şimdi Efendimiz ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Dedi ki sen dedi bu halinle cennete girmeyeceksin. Cennette dedi 18 yaşında olacaksın. Yani latife olarak söyledi. Kadın yanlış anladı bu sefer. Mevzu o değil. Şaka yaparsın ama ayarında yaparsın. Sahabeler de şaka yapıyordu ama ayarında yapıyordu. Biz beceremiyoruz. Diyor ki bakın ölçüsüz şaka yapan hafife alınır. Ölçüsüz şakadan maksat az önce verdiğimiz örnekler. Demirle, silahla, döner bıçağıyla kovalar arkadaşını. Şaka yapıyordum diyor. Ya arkadaşım ben geçen bir yerde gördüm adam arkadaşını bıçaklıyor şakayla. Atmıyorum ha bunu, sen de kafadan atıyor falan zannediyorsun. Ne atacağım ben sana? Şaka yapmıyor. Ya böyle şaka mı olur ya? Ensesine patlatır, alnına vurup üfle yapar bilmem ne. Ha erkek erkeğe hadi şaka yaptı da erkekler bu zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Kadınlarla şaka yapıyorlar. Arkadaşlar bir söz var. Erkeğin şakası kavgayla, kadının şakası yatakla biter diye. Tabii çok ağır acayip bir söz. Erkek erkekle şaka yaparsa işin sonu kavgada biter. Erkek kadınla şaka yaparsa iş yatakta biter. Öyle. Nasıl yatakta biter arkadaşım? Erkek milleti, erkekler şimdi hatta bana saydıracak. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Yapıyorsunuz oğlum. Beni konuşturmayın şimdi. Duyuyoruz, kulağımıza geliyor. Ya işte kadınlar diyor kendilerini güldüren erkeklere bayılırlarmış. <laughs> Yapıyor. İki de espri yapayım diyor. Aklı sıra kadını güldüreceğim diye. Maksadı orada kadını bağlamak. Kardeşim biz de erkeğiz. Erkeklerin ciğerini biliyoruz. Duyuyoruz, görüyoruz. Erkekler, kadınlar kendilerini gülen erkeklere bayılır diye bir söz uydurmuş birisi. Bunu biri uydurmuş. Tam da bizim gençlere göre bir söz. Habire kadınlara şaka yapmaya çalışıyorlar. Ama Allah muhafaza bu işin sonu belayla biter. Evli kadını birine yaparsın. Kocası gelir o pompalı tüfeğin ucunu gözüne sokarsa görürüm ondan sonra ben seni. Bakayım erkeklik yapabiliyor musun? Bu işlerin şakası yok arkadaşım. Erkek adam ciddi olur, erkek adam delikanlı olur. Ha bir daha söylüyorum bak, erkek erkeğe şakalaşabilirsiniz. Espri yapabilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Şaka yapmak sünnette vardır. Ama ölçüyle şaka yaparsın.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh ecmaîn sofrada oturuyorlar. Hepsi hurma yiyor. Sofrada hurmalar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ara kalkıyor. Hazreti Ali şaka olsun diye bütün hurma çekirdeklerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koyuyor. Bütün hurma çekirdeklerini. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiği zaman Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki ya diyor ya Resulallah ne kadar çok hurma yemişsin, bir sürü çekirdek var. Ben diyor şey yapmayacağım ama sen diyor çekirdeklerle beraber yemişsin diyor. Sende hiç çekirdek yok diyor bu sefer. Sen şimdi arkadaşım espri kalitesi böyle olur. Esprinin kalitesi böyle. Şimdi bizimkiler çok da komik değilmiş diyor. Ne bekliyordun? Bizimkilerin espri seviyesi bel altı zaten biliyorsun. Bir adam ana avrat küfür ediyorsa ho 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 yapıyorlar. Ulan ne güzel küfür ediyor lan bu. Adamlar bizimkiler küfürü espri zannediyor. Bu Hasan Can Kaya var biliyorsunuz. Rabbim konuşuyor. Ben hiç konumla alakam yoktu. Herif geçen gün bir tane AVM'ye gidiyor. Ya kardeşim kendi platformunda küfür ediyorsun zaten. Bir AVM ya. Bir yerde gördüm attılar mı ne oldu? Koca AVM'de çoluk çocuk herkes o. Adam bak geliyor mikrofonuna direkt küfürle başlıyor. Direkt küfürle. Millet de ho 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 yapıyor. Lan adam ananıza sövdü. Bizim millet işte böyle rahatsızlıkları var. Bak ben bunu açık açık konuşuyorum size. Harbi rahatsız bizim millet yani. Dikkat edin Allah için bu adamlardan uzak durun. Erkeklerin şakalaştırmaması gereken kişiler kadınlardır. Şakanın ölçüsünü ayarını kaçırmayın. Rabbim Celle Celaluhu bizleri bu konulardan uzak eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.